İstanbul'dan, Tüpraş Stadyumu'ndan hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugünkü mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün bir Rivals maçının heyecanıyla karşınızdayız. Artık her şey hazır ve söz sırası sahadaki yıldızlarda olacak.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Valverde. Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi.
Con el 15, Valverde.
Başa. Miyama. Barış Alper Yılmaz. Mbappe'den top kaybı geliyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Hücum bölgesinde topu kaptı. Muhammed Salah. Orta için uygun bir fırsat. Topu indirdi ama şutunu çekebilecek mi? Geçtiğimiz dakikalarda gol atmıştı ama bu kez ağları bulamadı.
Bu defa kaleci daha dikkatli davrandı ve bir gol daha bulmasını engelledi.
Mbappe. Rodri. Rodri. İleride sabırlı bir şekilde anahtar pası bulmaya çalışıyorlar. Rakip takım topu kazanmayı başardı. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Orkun Kökçü. Rüdiger araya giriyor.
Harika bir reaksiyon. Topu çok iyi takip etti.
Guti. İyi zamanlama yaptı ve bu topu uçarak kurtardı. Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Tehlikeyi uzaklaştırdı.
Topun dışarı çıkmaması için elinden geleni yaptı. Ve bu topu hatasız biçimde kontrol ediyor. Şimdi bir hata geldi ve top dışarı çıktı. Timothy Weah. Karşı takım bu topu rahatlıkla kazanıyor.
Desde el club queremos agradeceros su apoyo.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Te hará hoy un 20% de descuento en todos sus productos.
Çok yerinde bir müdahaleyle topun kontrolünü alıyorlar. Miyama. Savunmayı açmak ve beraberlik golünü bulmak için pas yapıyorlar. Gol, gol, gol! Beraberliği yakalıyorlar.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Önce başarılı bir verkaç yaptıklarını görüyoruz. Kaleciyi birebir de yakalayan Mbappe son derece kuvvetli bir şutla golünü atıyor.
Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Mbappe. Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler.
Marcan los goles.
Oyun yeniden başlıyor. Skor 2-1.
Con el 10, Mbappé.
Başar. Pas isabetli değil. Şimdi top karşı takımda. Valverde. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Orkun Kökçü topu rakibine kaptırıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Mbappe. Tehlikeli şut önlüyor. Çok kritik bir hücumu faulle durduruyor. Kart görmesi sürpriz olmaz. Modric. Modric. Beraberlik golü olabilir. Fakat kaleciyi mağlup edemiyor. Büyük fırsat kaçtı.
Harika bir kalecilik örneği sergiledi. Beraberlik golüne geçit vermedi.
Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Kanat bölgesinde bir boşluk var. Guti. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar.
Rakibin hücumunu iyi takip ettiler ve topu geri kazanmayı başardılar.
Rodri. Bu arada maça bir dakika ekleniyor. Pasın gittiği yerde Mbappe var. Ve bu düdükle Tüpraş Stadyumunda ilk 45 dakika sona eriyor. Tüpraş Stadında ikinci 45 dakika başlıyor. Rodri. Timothy Weah. Orkun Kökçü. Miyama. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Ve top ağlarda. Skora denge geliyor.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Con el 11, Miyama.
Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. Miyama. Etkili bir müdahale. Alexia Putellas. Kenarda bir boşluk gördü. Mbappe. Kaleciden Bu topa geçit yok. Bu korneri iyi kullanırlarsa öne geçebilirler.
Evet, tribünler de bu köşe vuruşunun ne kadar önemli olduğunu biliyor. Öne geçmek için desteği arttırdılar.
Con el 17,
Arka arkaya gelen köşe vuruşları. Kısa kullandı. Şimdi top rakibe geçiyor. Orkun Kökçü. Ve bu tehlikeli topun geçmesini önledi.
Tam zamanında araya girdi. Tehlikeli bir hücum olabilirdi.
Lions topu kontrol edemedi. Vinicius Junior. Orta fırsatı doğdu. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Havadan arka tarafı düşündü. Lions topu rakipten kapıyor. Barış Alper Yılmaz. Alexia Putellas. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Mbappe. Alexia Putellas harika bir ara pası gönderdi. Bu top kaleciden döndü ama oyun devam ediyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Bu arada tribünler de giderek hareketleniyor. Hiç şüphesiz baskılı oyunun devamının gelmesini bekliyorlar. Gerçekten harika bir kurtarıştı. Kaleci skordaki eşitliği korudu.
Bu şutla öne geçebilirler. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı engelliyor. Mbappe. Hakemden avantaja bırakma kararı geldi. İleride Mbappe var. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Vinicius Junior. Ve normal sürede son 15 dakika. Vinicius Junior. Pasın gittiği yerde Mbappe var. Bir şut gelir mi? Ve gol! Aradıkları golü bulup öne geçtiler.
İşte golün tekrarı ekranda. Rodri çok şık bir hamleyle rakip oyuncuyu geçmeyi başarıyor. Ardından topla buluşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Con el 18, Alexia Putellas.
Vinicius Junior. Ve karar faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Y vamos con un cambio en el equipo de casa. Sale del terreno de juego con el
Vinicius Junior rakip kaleye doğru dribling yapıyor. Taç çizgisinden dışarı çıkıyor.
Aitana Bonmatí.
Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. Bellingham'ın pas verebileceği bazı arkadaşları bulunuyor. Başa, Endoy. Maçın son bölümünde kendi sahalarında pas yapıyorlar. Kontratak fırsatı yakaladılar. Topu aşırtmayı denedi. Ve gol! Yok böyle bir aşırtma. Kaleci bu vuruşa hiçbir şey yapamıyor. Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi.
Con el 8,
Normal sürenin bitmesine sadece 5 dakika kaldı. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Bu baskıdan çıkması gerekiyor. Etkili bir pas olabilir. Ve top ağlarda, son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya getiriyorlar.
y gol
Ve durum 5-2 oluyor.
Estalla la grada.
El 10, Vinicius.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Endol. Ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi kazanmayı başarıyor.
Tabiri caizse bugün rakiplerini sahadan sildiler. Hocanın oyun planı çok iyi işledi ve yarattıkları pozisyonlardan en iyi şekilde faydalandılar.